Merhaba arkadaşlar, bu videoda e, delta ağırlık sehpası, bench sehpası kurulumunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bütün e, parçaları geliyor, bunu monte ediyorsunuz. Ben e, şu kısmı, ön kısmı monte ettim. E, fakat e, içerisindeki pullar yetersiz olduğu için şurada gördüğünüz gibi ekstradan pul almak zorunda kaldım. otuz adet. E, öncelikle şu kısmı e, buraları monte ettim. Şu somunları e, monte ettim. Yalnız e, şu gelen vidalarda e, uzun vidaları kullandım. Şu bakın, bir kısmı uzun bu vidaların, bir kısmı kısa. E, buralarda şu uzun vidaları kullandım. Uzun vidaları kullandığınızda e, somun somunu çevirdiğinizde somun bir yere geliyor. Orada e, kalıyor. So, e, pullar da yetersiz olduğu için üç tane pul kullandım bakın. üç tane pul, pul kullanmanız gerekiyor ki sıkı olsun buralar. O yüzden ekstra pul almak zorunda kaldım. Sonra işte e, yine iki dört uzun vidayı burada kullanıyorsunuz. Sonra iki tane de uzun vidayı şuradaki uzun vidalardan buraya kullanacağız. Yani şu kısım için e, yattığınız bölüm için e, şu şekilde e, bu uzun vidaları da buraya, vidaları da buraya kullanıyorsunuz. Evet, e, bu sırtımızı koyduğumuz e, şu bölümü uzun vidalar kullanarak yine şuradan monte ettik. Bakın bu şekilde monte ettik. Şu uzun vidamızla. Şimdi yine buraya üç tane pul kullandım. Bakın e, yoksa e, olmuyor, uymuyor yani. üç tane pul kullanarak şu iki vidamızı buraya monte ettikten sonra şimdi şu bölümümüz var. Ee, şu ben çıkarıp tekrar takmıştım göstermek için. Bakın şu bölüm. Bu bölümü de buraya bu şekilde bu şekilde monte edip kalan vidamızı ta- takıyorum buraya. Bakın oturdu zaten. Buraya da bu vidamızı, ta- vidamızı takıp şimdi e, iskeletimizi oluşturmuş oluyoruz. Şöyle çekeyim. Şöyle bakın, e, iskeletimizi e, bench sehpamızın iskeletini bu şekilde şimdilik oluşturduk. Bakın bu şekilde iskeletimiz şu an için oluşmuş oldu. Evet, bu bölümü de yine beş altı pul kullanarak e, taktık. iki pul buraya taktık. E, üç dört pul da buraya taktık. E, bol miktarda pula ihtiyacınız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu e, şu, şu vidayı şu vidayı da şu alt kısımda e, bu E, bu yattığımız yerin alt kısmında kullanıyoruz. Bunun takması basit zaten. Şöyle bu şekilde oluyor. Bu basit açıkçası. Bunu bu şekilde bu dört, dört vidayı e, burada alt kısımda kullanıyoruz. Bu vidaları da e, şu içinden çıkan bu tornavida şeklindeki e, bu aparatla çok kolay bir şekilde sıkabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu alt kısımdaki bu e, bu demirleri takarken şu o, delik kısımlarının, yani şu bölümlerin buraya gelmesine dikkat edeceğiz. Şu bir tane en uzun e, vida var. En uzun zaten dikkatinizi çekmiştir. Bunu buraya bu şekilde bu şekilde monte ediyoruz. Buradan geçirerek. Evet, bu video bu vidamızı buraya geçirdim arkadaşlar. Bu şekilde e, bu minderimizin bu şekilde oynayıp yukarı doğru kalkmasını sağlıyoruz. Şu demiri de, şu, şu gördüğümüz demiri de şu bölüme takıyorsunuz. Şu bölüme takıyorsunuz. Ee, bu bu şekilde böyle oluyor. Evet arkadaşlar, delta ağırlık sehpamızda şimdi kalan malzemelerimiz şöyle bir, önce şu oturak kısmı var arkadaşlar. Şu dört tane e, vida, kısa vida şu oturak kısmı için zaten. Bunun için kullanıyoruz. Ee, şimdi şurada da iki tane e, vidamız var. Bir tane de büyük kalın uzun vidamız kaldı. Şimdi şu vidaları, şu vidaları şu bölüm için kullanıyoruz arkadaşlar. Ee, şurada bakın. Şöyle anlatayım. Şurada bir delik var. Burayı buraya denk getiriyorsunuz. Üstte de var. Bu şekilde e, bu şekilde tutturacağız şu şu vidalarımızla. Kalan iki vidamız, kısa vidamızla. Evet. Şu kısmı da vidalarımızı kullanarak tamamladık. Şimdi oturak kısmına geçelim. Evet, bu küçük oturak kısmımız için de şu gördüğünüz küçük vidalarımızı şu alt kısma elimizle bile yerleştirebiliyoruz, takabiliriz. Basit bir çevirmesi var bunun. Bu vidaları da bu oturak kısmı için kullandım. Evet, son olarak da ayak kısmına geldik. Ee, şöyle iki tane e, demirimiz var. Bu demiri şu kısma koyuyoruz öncelikle. Sonra burada ayak koymak için yerlerimiz var. Bunları takıyoruz. Ee, Sonra yine diğerini de bu şekilde takacağız. Ee, son olarak da bu ayak koyma yerimiz arkadaşlar şöyle. Şu uzun vidamızla beraber buradan geçirerek ayak koyma yerimizi de tamamlamış olacağız. Tamam.